Yeni yılda memura verilen bir %18'lik zam var. Daha maaşa yansımadan eridi tartışması da bir taraftan yapılıyor. Kamu emekçileri iş bıraktı bu arada. Yurt genelinde her ilde meydanlar ve kurum önleri hareketliydi. Başkentte tansiyon iki noktada, iki kritik noktada yükseldi. KESK Çalışma Bakanlığı önündeydi. Kamusen de Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın önünde sesini duyurmaya çalıştı.
Niye bekliyoruz bu soğukta? Evimize sıcak bir çorba götürebilmek için. Bu çorbada ailemizin, sevdiklerimizin kaşıkları bulunması gerekirken bu ülkeyi yönetenlerin kepçeleri bulunuyor.
Birikim asla yapamıyoruz. Biz ay başını zor getiriyoruz. Benim iki tane üniversite öğrencisi olan çocuğum var. Ben onlara bir kahve parası veremiyorum ya da işte sadece yol parası verebiliyorum.
Tiyatroya ne zaman gittiniz?
Tiyatroya gidemiyoruz. Tiyatrolar, konserler çok pahalı.
Operaya gittiniz mi yakın zamanda?
Hayır, gitmedim. Öğrenciyken daha çok aktivite yapabiliyordum.
Zam memurun refah payını karşılamadı. Memurlar da zamdan memnun olmadı. Hal böyle olunca memurlar iş bıraktı, sokağa çıktı. Memurlar Çalışma Bakanlığı'na yürüdü. En düşük memur maaşı KESK'e göre nereye çekildi?
Biz bunu bir yıldır söylüyoruz. En düşük kamu emekçisinin maaşının olması gereken ücret yoksulluk sınırının üstüdür. Bugün bu miktarda 100 bin liranın üstüne çıkmak durumundadır.
İktisadi eşitsizlikler, adaletsizlikler herkesin canını sıkmış, moralini bozmuş vaziyette yani.
Hızla artan enflasyon karşısında düşük maaşlarıyla hayata tutunmaya çalışan memurlar kimi çocuğuna harçlık gönderemedi, kimi maaşı yetmeyince ek işlerde çalışmaya başladı.
Mutlu öğretmenler mutlu öğrenciler yetiştirebilir. Bugün öğretmenler mutlu değil. Mutlu olmadıkları için aslında mutlu öğrencilerin de yetiştirilmesini bekleyemeyiz.